Benim adım Levent. 24 yaşındayım. İstanbul'da küçük bir apartmanda yaşıyorum. Alt katta annemle babam, ikinci katta amcam Yılmaz ve eşi Serpil oturuyor. En üst katta ise ben yalnız kalıyorum. Hayat dışarıdan sıradan görünse de içimde sakladığım büyük bir sır vardı, Serpil ablama karşı hissettiğim şeyler. Yıllar içinde bu hisler daha da büyümüş, artık bastıramaz hale gelmiştim. Serpil abla her zaman güler yüzlü, samimi bir insandı. Ama son aylarda bana bakışlarında farklı bir sıcaklık seziyordum. Bir gün mutfakta yalnız kaldık. O yemek hazırlıyordu, ben tabakları kurutuyordum. Omuzlarımız neredeyse değiyordu. Hafifçe bana dönüp, "Sen de büyüdün artık Levent," dedi. Gözlerimin içine baktığında kalbim hızlandı. O andan itibaren aramızda saklanamayan bir gerilim oluştu. Bir başka gün, balkonda halı silkelerken gördüm onu. Rüzgar saçlarını savuruyor, ince bluzu üzerine yapışıyordu. O sıradan bir hareket yapıyordu belki ama ben gözlerimi ondan alamıyordum. Göz göze geldiğimizde gülümsedi. İçimde tuhaf bir sıcaklık yükseldi. Artık bu hislerden kaçamıyordum. Bir akşam apartmanda yalnız kaldık. Amcam gece mesaisine gitmişti. Serpil abla ile salonda oturuyorduk. Televizyon açıktı ama kimse izlemiyordu. Sessizlik ağırlaşınca bana doğru eğildi. "Levent, aramızda farklı bir şeyler var, inkar etmeyelim artık." Kalbim hızla çarpıyordu. "Biliyorum," diyebildim sadece. O anda dudaklarımız buluştu. Sessiz ama yıllardır saklı kalan bir duygunun itirafıydı bu. Sonraki günlerde aramızdaki yakınlık artmaya başladı. Mutfakta yardım ederken, merdivende karşılaştığımızda ya da balkonda sohbet ederken. Her bakış, her dokunuş artık başka bir anlam taşıyordu. Onu sadece bir yenge olarak değil, beni derinden etkileyen bir kadın olarak görüyordum. Ama kaderin başka planı vardı. Bir gece kapı açıldı ve amcam Yılmaz bizi gördü. Gözlerindeki şaşkınlık, kırgınlık ve öfke aynı anda yüzüne vurdu. O an donup kaldık. Hiçbir şey söylemeden kapıyı çekip çıktı. Kalbim yerinden fırlayacak gibiydi.
Ertesi gün Serpil abla ile mutfakta karşılaştık. "Bunu sürdüremeyiz," dedi. Sesi titriyordu. "Kimseye iyi gelmeyecek." Ben de başımı salladım. İçimde büyük bir boşluk vardı ama haklıydı. Amcamla da konuştum. "Bir süreliğine başka yerde kal," dedi. Yüzüme bakmadı. Bu bir ceza değil ama kesin bir sınırdı. Çaresiz kabul ettim. O gece eşyalarımı toplayıp evden ayrıldım. Yeni bir hayata başlamak zorundaydım. Kendimi işime verdim, spor yapmaya başladım. Günler geçtikçe içimdeki fırtına biraz olsun dindi. Ama bazen, özellikle geceleri, Serpil ablanın gülüşü aklıma geliyor, kalbimde ince bir sızı bırakıyordu. Aylar sonra markette karşılaştık. Elinde taze sebzeler vardı, bana sakin bir gülümseme gösterdi. "Nasılsın?" dedi. "İyiyim," dedim. "Va ben de," diye karşılık verdi. Kısa, ölçülü bir konuşmaydı. Ama gözlerinde bana hala söylenmeyen şeyler vardı. O andan sonra anladım, bazen hayat insanı en zor duygularla sınar. Ama sınırı bilmek, yanlışla doğruyu ayırmak en büyük cesarettir. Serpil ablayla yaşadıklarımız belki bir sır olarak kalacak. Ama bana öğrettiği şey asla unutulmayacak, her çekim kader değildir. Her his, yaşanması gereken bir yol değildir. Ve ben artık biliyordum. O gece her şey değişmişti. Ama hayat, kırılan kalplerin bile yeniden yol bulduğu uzun bir nehir gibi akmaya devam ediyordu.